Detay çok güzel. Evet. Ha, günlük yazacaksınız.
Evet.
Chelsea oynamayacağız mı?
Bekleyin.
Gece olmuş ve Chelsea yatağına yatmıştı. Melek Duru günlüğüne o gün neler olduğunu yazıyordu. Chelsea bebek, yani Barbie Chelsea, kafasının altına yastığını da koymuştu. Muhteşem bir gün geçirmişti. Ve Melek Duru günlüğüne yazı yazıyordu. Melek Duru tatlı bir kızdı. Kendisini bugün bir Barbie Chelsea bebekle taçlandırmıştı. Barbie bebek kucağında... <coughs> Her şey sustu. Oyun dursun. Çünkü Melek Duru hapşurdu ve bir motor geçti dışarıdan. Çok yaşa Melek Duru.
Rica ederim.
Melek Duru günlüğüne şu açıda devam etmesi gereken günlük yazma işlemine şu açıda, evet. Günlük yazıyordu. Ve Chelsea bebek kucağında, koynunda ters dönmüş kuşuyla uyuyordu. Ve yanı başında kandili de vardı. Çünkü Melek Duru'nun günlüğünün biraz aydınlanması gerekiyordu. Sonra Chelsea bebeğin pusulası da hemen yanındaydı. Yolunu kaybederse bulacaktı. Ve elinde de gelen olursa diye dürbünü vardı. Dürbünsüz asla kampa gitmezdi bu Barbie Chelsea bebek. O da ne? Birden gökten taş yağmaya başladı. Kamp alanı bir yanardağın kenarındaymış. Aman tanrım, aman tanrım. Şimdi ne yapacağız? Chelsea bebek ölecek mi? Barbie kuşuyla birlikte ve kandiliyle birlikte acaba kaçabilecek mi? Kaçın! Taşlar yağmaya devam ediyor. Kaçın!